Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Poppy Playtime oynuyoruz.
Çocuğu çıkmıyor.
Kayra çık. Çık. Çık lan, ben senin yanına geliyor muyum?
Çocuk şunu alayım. Başka bir şey yok.
Başlıyoruz. Play. New game.
Çıkarım ben. Ben arkadaşlar.
Skip intro yapalım ya. Hiç dinlemeyelim. Tövbe estağfurullah, ne oluyor lan? Welcome. Hoş geldin Huggy Wuggy demiş. Burada ne var? Şifreli. İlk defa oynuyorum bu arada. Ne var burada? Ne lan? Bir dakika. Aa, oradaki şifreymiş. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Koş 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 koş. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Hızlıca şey yapalım. Heh. Yeşil, pembe, kırmızı, sarı yapıyorum ya. Üf, dur. Yeşil. Dur. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Aha, açıldı. Açıldı. Hı. Kaset var burada bir tane. Kaset çalar. Bu ne? Kaset çalar aynen. Nasıl takıyoruz? Hı. Playtime. Bu ne lan? Böyle takılıyormuş bu. İki tane renk. Elimize şey yapıyoruz. Tutup bırakabiliyormuşuz. Kendimize çekebiliyormuşuz. Maşallah. İyi, güzel, bu teknoloji olmalı. İki elimle çekebilirmişiz. İnsanın kafasını koparabilirmiş. Aynen. Tamam, anladık. Vay, tamam. Elektrik devresi verebilirmişiz. E nerede bu şey? Arkamdan mı gelecek? Yukarıdan mı düşecek? Aa, burası açıldı. Bu demek ki. Aynen, bu şeyden belli. Aa bak el. Bak. E nasıl alacağım? Heh. Aa, mavi şey çıktı. Uy, çok iyi.
Şimdi buradan gidiyoruz herhalde. Bu ne? Burada bir şey var. Mavi el. Kaset çalar. Neyse abi kasetleri izlemek. Bize de bir boka yaramıyor. 5 kardeş yapalım. Şunları da izleyelim biraz. Neyse izlemeyin.
Berat'a bak. Ana bak.
Ah açıldı. Aa Huggy Wuggy. Kaç abi kaç. Ben girmem oraya. Ben girmem oraya. Şuna bir dokunayım hele. Ben gideceğim ama çok korkuyorum. Gözümü kapatarak gideceğim. Lan dibindeymiş. Nefes alıyor mu? Dur bakalım. Almıyor. Demek ki şeymiş. Ha bak burada bir tane şey var.
Çantamı da buradan.
Lan bak koy lan onu. O ne lan? Oha bu ne? Sarı anahtar gelmiş eline. Demek ki bu büyülü abi. Burası mı? Burası mı? Burası. Bence net burası gözüküyor ya. Bence de aynen. Nasıl bilmiyorum. Ya bak elektrik herhalde. Demin elektrik gösteriyordu ya. Elektrik şey nerede peki? Ha burada. Dur çek. Elektriğe basıyoruz. Şöyle. Hı. Gidelim. Huggy Wuggy neredesin? Huggy Wuggy yok. Huggy Wuggy nerede? Bak bunu yakınca ışık geldi. Işıktan korkuyor demek ki Huggy Wuggy. Şimdi anladım. Bu eli de oktak hele. Çek hemen. O ne? Bak görüyor musunuz? Bak çizgiyi bak eksi işaretinin orada bak şimdi. El kendine çekti. Abi ben oraya gitmem, orada Huggy Wuggy var. Abi ben de alıyorum abi, korkusuz korkan ben. Ananı. <sighs> Allah'ım İnşallah bir daha çıkmaz. İleride çıkarsa ben boku yedim orada. Kapı. Ha, neler var? Kaset çalar ve televizyon var.
Bu ne lan? Alabiliyor muyuz bunu? Parlıyor güzel. Bak orada yeşil var.
Ona bir dolan.
Mavi yeşil. He, bunu bunlara takacak.
Keyfe bak keyfe.
Alabileceğim inşallah. Daha hadi.
Anne bak.
Yani bir şey de alırsın yani. Al şunu.
Şunlara bak. Aşağıdakilere bak.
Kaç renk kalmıştı? Biraz daha renk bulacağız.
Sen bunları gördün mü hele? Hele bak bak.
Parlayan bir renk vardı bu arada. Aynen sarı renk. Sarı renk var şu an. Ne tarafta? Bu tarafta herhalde. Şunu al. Ne kaldı? Başka bir şey kalmadı demek. Abi ben korkusuz korkak değilim abi. Ben dalacağım. Dalak şöyle. Daha 3 tane kalmıştı zaten. Şunları da takalım. Aha takıldı. Kırmızı kaldı bir tek. Kırmızıyı nereden bulacak? Aha buradaymış. Hemen şunu alalım. Benim niye o kadar burnum akıyor ya?
Buraya mı?
400 tane peçete harcadım. Lan!
Buraya mı sence?
Burası açıktı.
Buraya mı sence?
Kırmızı el geliyor herhalde. Çünkü iki el istiyor orada. Aynen. O ne? Bakayım. Atla aşağı. Doğru bilirsem yat aşağı olacaksınız. Hadi yat aşağı. Dur şu kırmızı el dediğin.
Sana var mı?
Bak ikisini de yapınca çekiyormuşuz. Koy şunu da. Koy.
Anne şöyle ayak.
Hani yoktu? Hani çekiyordu? Mavi buraya. Oğlum dur. Mavi buraya. Sen buraya. Sen buraya. Kırmızı buraya. Heh. Taranın bakalım. Aha açıldı. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Abi ben korkusuz korkarım abi ben. Ben niye yürümüyor? He ellerimi almayayım çünkü. Ha, gene burada elektrik çalışacağız herhalde. Bilirsem göt olursunuz ona göre. Bilirsem göt olursunuz. Ne dedim? Ne dedim ben? Pardon yok, bunu alalım şimdi. Yukarıdan al şunu. Şöyle aldık. Şunu da basalım. Heh.
Nereden gidecek? Geri mi dönecek? Açılma sesi gel. Lan! Lan ne oluyor? Çekiyor beni. He, kendisi gidecek herhalde. Kendisi gidiyor, ben yönetmiyorum şu an. Anan. Ay. Ben oyuncak mıyım lan? Oyuncak yağıyor. Bir de buradan gel. Bu taraftan. Ya bu taraftan gel. Lan neredeyim ben? Ben neredeyim? He, ben burayı biliyorum. YouTube'da izledim ben. YouTube'da. Şimdi elektrik şey yapacağız. Ha, bu da zor ya. Ama pembe kaset. Şunu alalım. Allah Teala düşüyordum. Şimdi mavi alıyoruz. Etrafına dolayacağız şimdi bunu. Ananı yanlış şey yaptım. Şunu al. Aç şunu. Şunu şöyle yapıyordu. Şunu çek. Şimdi hepsini dolayacağız. 8, 1, 2. Aa, yetişti. Bas şunu Allahu Teala. Ne oluyor lan? Aa, şarjım bitiyor, bok yedik. Evet, buraya elektrik gidiyor şimdi. Lan niye yavaş yürüyor bu? Power on. Ne olacağını bilmiyorum ama. Bunlar ne lan? Bir şey olmadı, tekrar basayım. Bunlar ne lan? Bunlar mı açılacak acaba? Kırmızıyla mı açacağız? Dur bakayım. Heh. Bas şunu. Aç şunu. Allah'ümme salli. Ananı avradı. O nedir lan? Oğlum bu nasıl çalışım öyle? Oyuncak mı yapacağız biz şimdi? Oyuncak parçaları geldiğine göre buraya açacağız herhalde. Nasıl bildim? Şunu da açak. Aa, oyuncaklara bak.
Ne yapacaksın? Oyuncağı mı yiyeceksin sen? Bir dakika. Bak bir şey fark ettim. Gerçekten bir şey fark ettim. Bak şu kareye bak şimdi. Bak şimdi. Onun gözü bizi takip ediyor la. Ne yapıyor lan? Oyuncağı yiyor lan. Ver lan oyuncağımı. Oyuncağımı. Heh, geri geldi. Oğlum bizi niye takip ediyor bu? Bak geriye gidiyoruz. Gözü yukarı çıkıyor bak. Arkada bir şey yazıyordu. Ne yazıyor burada? Oyuncağı buraya koyacağım. Oyuncağı yiyor. Verin lan. Oyuncağımı ver lan. Oyuncak üretiyorum ben. Ha burada. Ene çok tatlı bir şey oldu. He, taranıyor şu an, doğru dürüst mü oldu diye herhalde. Dur şurada bekleyek. Babacığına gelsin, babacığına. Gel oğlum babana. Gel babana. Baban seni bekliyor. Herhalde şunu şuraya koyacak. Gel babişkonu. Oğlum bu da çok tatlı bir şey oldu. Ara eklentisi falan oldu. Bak arkasında şey var. Uçmak için. Al şunu. Şunu şuraya koyak. <coughs> Elhamdülillah. Koy şunu. Ha, tarıyor. Ha doğru diyor. Hadi gidelim. <gasps> Kaç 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 kaç. Lan kaç lan kaç lan lan bu ne lan? Kafasını koparabiliyor muyuz? Videoda öyle gösterdi de. Kaç abi kaç. Lan bu tip ne? Kaç abi, ben nereye kaçacağım? Buradan kaçacağım herhalde. Ha, aynen. Durdu orada. Kaç abi kaç kaç kaç. Aa burada burada. Burada burada burada. Geliyor herhalde. Ananı. Aa, öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Tekrar oynayalım. Tekrar oynayalım. Get up. Ay. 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 Ödüm koptu. Lan o tip neydi lan öyle? İnşallah en baştan başlamaz. Ugi bugi. Buraya geçince ugi bugi geliyor. Gel artık. Lan gelsene. Ha, şimdi geldi. Buraya kaçacak direkt. Önüne bakacaksın abi, korkmayacaksın. Şöyle dalacaksın. Burada burada burada.
Buradan dönecekmişiz. Ananı yanlış. Ay git on. Yanlış yerden gittim. Arkamdan mı bilmiyorum. Ay. Yavaşlatma beni, sıçarım ağzına. Ay geliyor. Anne. Ha, el. Ananı yanlış taraftan. Lanet olsun, bir sürü yol var. Ha, anne kaç. Kapıyı aç, kapıyı kapattı. Ananı kaç, kaç, kaç. Ha kaç şuradan. Oh. Ne oldu? Şu kutuyu mu çekeceğiz? Çek artık. Oh. Lan gitme. Lan gitme dur. Lan. Lan. Öldü. Ben de atlayacağım. Ben de öleceğim. Kan izi kaldı. Ya yazık lan. Gidek. Pardon, burası kapalıymış, buradan geliyoruz. Orada kapı var. Kapı var orada. Oraya gideceğiz herhalde. Hemen hızlıca. Şöyle çıkalım. Sağdan. Pardon, sağdan. Soldan. Soldan. Sağ. Ne aldım ben? No run, no stop. Girmeyin, dikkat. Bismillahirrahmanirrahim. Buraya girince cinli evlere benzettim lan bir anda. <laughs> Abi ben çok korkuyorum. Ama bir şaplatıcı şimdi. Hadi. Aa kapı. Açılmıyor. Kilitli. Bak. Beyaz kırmızı. Ben korkuyorum ama burada bir şey var. Ene. Bebek. Bebek. Bebeği alacağız, bir yere koyacağız herhalde. Ananız. Bebek. Sen cinli değildin. Ne diyor lan öyle? Poppyplaytime.com. Bitti mi? Bitti mi dayı? Oha bitti.
Neyse. Neyse gençler, hadi görüşürüz. Bu kadarmış videomuz. Bay bay.